Arkadaşlar tekrar merhaba. Yine Narlıdere'deyiz. Geçen hafta tamiratlarımızı tamamladığımız şantiyemizde bugün yalıtım uygulamasına devam ediyoruz. Bugün ikinci katı uygulayacağız ve yalıtım işlemimizi tamamlayacağız. Bu şantiyede poliüretan enjeksiyon ve kristalize yalıtımla uygulama gerçekleştiriyoruz. Bunun sebebi de dışarıdan müdahale edememizden kaynaklı. Yapı içerisine su gelmesi durumunda ilk önce pozitif yönden müdahale etmek düşünülmelidir. Yani binanın dışı çepeçevre açılmalı, akabinde yalıtım yapılarak tekrar toprak dolgusu gerçekleştirmelidir. Ancak bu uygulama her şantiyemizde yapamıyoruz. Şartlar elverişli olmuyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapı dört katlı olduğu için arka yüzeyde de yaklaşık on iki metrelik bir alan toprak altında. Burayı kazıp radye betona kadar inme şansımız olmadığından dolayı negatif yalıtım yapıyoruz. Negatif yalıtımda da ana mantık şudur. Mutlaka beton yüzeye yapılmalıdır. Beton yüzeyi üzerindeki sıva, şap gibi yapı elemanları aradan mutlaka kaldırılmalıdır. Biz burada yaptığımız işlemler sırasıyla şöyleydi. Öncelikle sıvayı kaldırdık. Çiroz demirlerimiz vardı. Çiroz demirlerin etrafını açtık. Çiroz demirlerimizi kestik. O kestiğimiz noktaları yapısal tamir harcıyla tamiratlarını gerçekleştirdik. Akabinde soğuk derz dediğimiz radye betonla perde betonun birleştiği noktaya poliüretan enjeksiyon uygulamamızı tamamladık. Ki en riskli noktalar, yapılarda su girişinin olduğu noktalar, soğuk derz dediğimiz bu noktalardı. Akabinde yapısal tamir harcıyla pah uygulamalarımızı gerçekleştirdik. İlk kat kristalize yalıtım uygulamamızı tamamladık. Bugün ise ikinci kat uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Birazdan size kristalize yalıtım ürününün nasıl uygulandığını göstereceğim. Şu an uygulamamız devam ediyor. Bu yapıda sıkıntılı iki tane nokta vardı. Birincisi asansör çukurunda perde duvarları delik açılmış, dışarıdan su içeriye tahliye edilmeye çalışılmış. Asansör çukurunun içinde bir delik daha açılmış, bir çukur açılmıştı. Geçen haftaki videomuzu hatırlarsanız. Bu çukurdan suyu tahliye etmeye çalışmışlar. Bu çok riskli bir durum, istenmeyen bir durum. Yapıya dışarıdan içeri su giriyorsa mutlaka yalıtımla müdahale edilmeli. Bu tarz yöntemlerle değil. Banyo kısmında dışarıdan içeriye su alınmış, yüzlük pimaçta içeride bir kutu yapılmış. Kutunun içinde bir süzgece bağlı bir gider oluşturulmuş. Dışarıdan gelen sudan daha yüksek bir kotta. Suyun o seviyeye ulaşması da çok zordu. Dolayısıyla dışarıdan içeri giren su komple yapı içerisinde yayılmaya başlamıştı. Biz bu pimaçları yerinden çıkarttık. Duvardaki deliklerimizi tamir ettik. Asansör çukurumuzun içine beton attık. Bütün tamiratları tamamladıktan sonra enjeksiyon ve kristalize yalıtımla yalıtım işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi gelin ikinci kat uygulamamızı, kristalize yalıtımının nasıl uygulandığını hep beraber inceleyelim. Burada molozlarımız vardı. Molozlarımızı kaldırdık. Bu gördüğünüz ürünler Kösler Saniyer Putz ürünleri. Bu duvarlarımızda e, yükselen neme karşı Saniyer Putz ürünüyle sıvalarını gerçekleştireceğiz.
İlk kat kristalize yalıtım uygulamamızı tamamladık. Şu an ikinci kat uygulaması gerçekleştiriliyor. Bir önceki videoda görmüştünüz, bu kısımlarda çiroz demirlerimiz vardı. Çiroz demirlerimizi keserek yapısal tamir harcıyla tamiratlarımızı gerçekleştirdik. Soğuk ders kısmında poliüretan enjeksiyonla uygulamamızı tamamladık. Akabinde yapısal tamir harcıyla pahımızı gerçekleştirdik. Şu kısımda duvarımızı kırmıştık, tamamen açtık. Yalıtım bu perde duvardan ilerleyerek hiç kesintiye uğramadan son duvara kadar ilerlemekte. Şimdi asansör kuyusunda uygulamamız devam ediyor. Gelin hep beraber uygulama nasıl yapılıyor görelim. Asansör kuyusunda bu duvarda bir önceki videoda hatırlarsınız iki tane delik vardı. O delikleri tamiratını gerçekleştirdik. Kapattık delikleri. İçeriye su girişini engelledik. Şu köşe noktada zemini kırmışlar ve çukur açmışlardı. Bu noktada da suyu toplayarak dalgıç pompalarla dışarı atmaktaydılar. Biz bu noktada zemini betonlayarak kapattık. Şu an ikinci kat uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Bu şantiyede biz Köster M B sistem kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çimento esaslı kristalize yalıtım ürünleri bu şekilde fırçayla uygulanıyor. En az iki kat olmalı. Buna dikkat edilmeli uygulamalarda. Hemen diğer odaya geçelim, banyoya. Burada da bir delik daha vardı burada. Karotla delmişler. İçeride bir kutu vardı. Kutuyla beraber şurada görmüş olduğunuz borudan suyu burada toplayıp kutunun içinde buradan tahliye etmeye çalışmışlar süzgeçlere. Çok tehlikeli bir durum. Yani suyu daima yapının dışında durmalı. İçeriye girişi sağlanmamalı. Biz burayı da kapattık. Zemine beton attık. Buraları betonla kapattık. Tamiratlarımızı gerçekleştirdik. İlk kat uygulamamızı tamamladık. Ardından ikinci kat uygulamamız devam ediyor ve yalıtım işlemimiz bu şantiyede tamamen bitmiş olacak.